Herkese merhaba gençler. Koordinat sistemini bu sene ilk defa göreceğiz. Öncelikle koordinat sisteminin ne olduğunu söyleyelim ve videomuza başlayalım. İki sayı doğrusunu sıfır noktasında kesiştirilmesiyle oluşur. Burayı arkadaşlar bir sayı doğrusu, burayı bir sayı doğrusu olarak gösterirsek biz bu iki sayı doğrusunu kesiştirmişiz ve koordinat sistemimizi elde etmişiz. Yatay olan eksenimize x ekseni, dikey olan eksenimize y ekseni adı veririz. Özel olarak arkadaşlar matematikçiler x eksenine apsis, y eksenine ordinat ismini vermiştir. Ve bu birleştirdiğimiz o nokta olan sıfıra sıfır noktasına ise orijin adını vermişler. Eksenlerin dik olarak kesiştiği noktaya orijin denir. Koordinat sisteminde noktaları biz sıralı ikililer şeklinde yazarız. X virgül Y gibi. Öncelikle yazmamız gereken x, x eksenindeki değeri, daha sonra virgül atıp y eksenindeki değerini yazarız.
Koordinat düzleminde A noktam verilmiş. A noktamı kontrol edelim. X eksenindeki değeri iki. O halde ilk yazmam gereken sayım iki. Virgülümü atıyorum. Y eksenimdeki değerim üç. A noktası iki virgül üç noktası olarak bulunur. B noktasına bakarım sağ taraftaki koordinat düzleminde. B noktasının x eksenindeki değeri beş, y eksenindeki değeri eksi üç. O halde B noktamın koordinatları beş virgül eksi üç olarak bulunmuş olur. Gençler, bunların dışında benim için bölge isimlendirmeleri de önemli. Ben isimlendirmemi yaparken birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge olarak yaparım. Ve isimlendirmeyi yaparken saat yönünün tersine doğru isimlendirme yaparım. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge olacak şekilde. Bunların dışında bu bölgedeki işaretler de önemli. Birinci bölgede x ekseninin pozitif tarafında olduğum için x ekseni artı, y ekseninin pozitif tarafında olduğum için artı. İkinci bölgeye bakıyorum. X ekseninin negatif tarafındayım. O halde x eksenim eksi, y eksenimin artı tarafındayım. Y eksenim artı. Üçüncü bölgeyi de aynı şekilde inceliyorum. X ekseninin yine eksi tarafındayım. Y eksenine bakıyorum. Eksi tarafındayım. Eksi virgül eksi. Dördüncü bölgeme bakıyorum. Dördüncü bölgemde işaretler x ekseninin pozitif tarafındayım. Y eksenimin ise yine negatif tarafındayım. Dördüncü bölgemin işareti artıya eksi olacak şekilde bulunmuş oldu. Sorumuzda A, B, C ve D noktaları verilmiş. Bunları koordinat düzleminde göstermemizi istenmiş. A noktasına bakıyorum. Sıralı ikililer şeklinde yazılmış bu noktalar. Eksi dört virgül eksi bir noktası. X ekseni eksi dörtte, Y eksenini eksi birde olacak şekilde kesiştiriyorum. Burası benim A noktam.
B noktasına bakıyorum gençler. B noktasını x eksenini eksi ikide, y eksenini sıfırda. O halde benim B noktam x ekseninin üzerinde yer alan bir nokta. C noktasına bakıyorum gençler. X eksenini eksi birde, y eksenini eksi ikide. X eksenini eksi birde, y eksenini eksi ikide. O halde benim C noktam burada. D noktasına bakıyorum gençler. D noktası x eksenini sıfırda, y eksenini beşte. O halde benim D noktam y eksenimin üzerinde yer alacak. Bu şekilde sorumuzu tamamlamış olduk.
Verilen A, B, C, D noktalarını beraberce bulalım. Arkadaşlar önce birinci bölgede bulunan A noktasıyla başlayalım. A noktasının x değeri beş, y değeri üç, beş virgül üç noktası. B noktasına bakıyorum. İkinci bölgede x ekseni değeri eksi üç, y eksenindeki değeri artı bir, eksi üç virgül bir noktası. C noktasına da bakıyoruz. Üçüncü bölgede x eksenindeki değer eksi beş, y eksenindeki değer eksi iki, eksi beş virgül eksi iki C noktasının koordinatları. D noktasına da bakıyoruz. X ekseni altı, y ekseni eksi beş. Dördüncü bölgede bulunan Y, D noktasının bize koordinatlarını vermiş oldu. Bu şekilde dört noktanın koordinatlarını bulduk. Sorumuzu okuyalım gençler. Koordinat sistemi ile ilgili yazdığımız bir soru. A ve B tam sayılardır. A noktası A artı virgül B eksi dört koordinat sisteminde üçüncü bölgede olduğuna göre A artı B alabileceği en büyük değeri kaç olur diye bize sorumuz sormuş. Arkadaşlar üçüncü bölgede olduğunu bize belirtmiş. O halde bizim üçüncü bölgedeki işaretimiz x ekseni eksi, y ekseni eksiydi. Bunu biliyoruz. A artı iki değerinin sıfırdan küçük, B eksi dört değerinin sıfırdan küçük olduğunu söyleriz. A artı iki sıfırdan küçükse artı ikiyi eşitliğin diğer tarafına yollarsam eksi iki olarak geçer. A küçüktür eksi ikiden. B'yi de aynı eksi dördü de aynı şekilde eşitliğin diğer tarafına yolluyorum. B küçüktür dörtten. Ben en büyük değerlerini bulacağım toplamlarının. B dörtten küçük. En büyük sayı dediğine göre üç. A eksi ikiden küçük. En büyük sayı değeri dediğine göre eksi bir. Toplamlarını istemişti benden. A artı B. Eksi bir ile üçün toplamından artı iki olarak cevabımı bulmuş olurum.